Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok farklı yöntem ile pamuk gibi içi iplik iplik tel tel dökülen yumuşacık açmalar hazırladım. Hemen tarifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok beğeneceğinize eminim. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bakalım. Önemli detayları kaçırmayalım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine 400 ml ılık sütü alıyorum. Yani klasik su bardağı ile 2 su bardağı süt ediyor. 3 yemek kaşığı dolusu toz şekeri de ilave ediyorum sütün içerisine. 1 paket kuru mayayı ekliyorum. Dileyen yarım küp yaş maya da tercih edebilir. Maya eriyene dek güzelce karıştırıyorum. 2 adet yumurtanın bir tanesinin sarısını ayırdım, geri kalanını ekliyorum. 1 çay bardağı sıvı yağı da ekliyorum. İsteyen bu aşamada zeytinyağı kullanabilir. Çay bardağım ise klasik 100 mililitre olandan. Tüm malzemeyi tekrar karıştırıyorum. Daha sonrasında un ilavesine geçiyorum. Unu her zaman olduğu gibi kontrollü olarak ekliyorum. Unun bir miktarını ekledikten sonra yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıp yoğurma işlemine başlıyorum. Ben toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Marka ve kalitesine göre farklılık gösterecektir. Hamurun dokusunun, kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Henüz elimi yıkamadım. Gördüğünüz gibi hamuru yoğurdukça elimden sıyrıldı. Hamur kesinlikle sert olmayacak, yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olmalı. Yoğurmuş olduğum hamuru masanın üzerine alıp hemen birkaç dakika toparlıyorum. Üzerini kapatıp 15-20 dakika oda ısısında bekletiyorum. 20 dakika kadar bekledim. Bu kadar yeterli. Hamuru birazcık açıyorum. Hamurun dokusunu, kıvamını görüyorsunuz. Hiçbir şekilde una vesaireye ihtiyaç olmuyor.
Hamuru çok az büyüttükten sonra 1 yemek kaşığı oda ısısında yumuşamış olan tereyağı veya margarin, hangisini kullanacaksanız hamurun üzerine alalım ve bu şekilde hamuru büyütelim. Kesinlikle oklavaya, merdaneye ihtiyaç yok. Birazcık bu şekilde bastırarak büyüttükten sonra videoda gördüğünüz gibi ortadan kenara doğru çekiştirerek hamuru büyütüyorum. Mümkün olduğunca orta kısımdan başlayalım ki çekiştirmeye ortası kalın kalmasın hamurun. Kenarları da elim ile bastırarak inceltiyorum. Yağın da etkisi ile zaten kolaylıkla açılıyor. Bu arada malzeme listesini yazılı olarak ve ölçülü olarak videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hamurun çok incecik, tatlı hamuru gibi, tül gibi olmasına gerek yok. Fakat yine de videoda gördüğünüz şekilde büyütebildiğim kadar büyüttüm. Hamuru büyüttükten sonra tekrar hamurun her tarafını güzelce yağlıyorum. Açmalarımızın piştiğinde tel tel ayrılması için bu yağlama işlemi de yine oldukça önemlidir. Yağlama işleminden sonra bu şekilde katlıyorum. Yine açmalarımızın yapımındaki en önemli noktalardan biri de katlama işlemidir. Açmalarımızın güzel olması için bu katlama tekniği de oldukça mühimdir. Katladığımda kuru kalan yerleri tekrar birazcık yağlayarak katlama işlemini devam ettiriyorum. Kanalımda daha bir sürü yoğun ilgi görmüş hamur işi tarifleri bulunmaktadır. Hepsi birbirinden kolay, pratik ve mümkün olduğunca az malzemeli tarifler üretmeye çalışıyorum. Kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan istediğiniz videomu inceleyebilirsiniz. Bu katlama tekniği sayesinde tek bir hamurdan içerisi kat kat tel tel ayrılan açmalar elde ediyorum.
Güzelce katlamış olduğum hamuru öncelikle ortadan ikiye kesip yan yana alıyorum. Kalın olan kısımlarını birazcık inceltip düzeltiyorum. Daha sonrasında şöyle üçer parmak genişliğinde olacak şekilde kesiyorum hamuru. Boyutunu istediğiniz boyutta ayarlayabilirsiniz. Fakat benim bu yapmış olduğum boyut gayet ideal oldu. Benim yapmış olduğum boyutlarda 16 adet açma elde ettim. Fakat yapacağınız boyuta göre çıkacak adet sayısı da değişecektir. Kesmiş olduğum her bir parçayı videoda gördüğünüz şekilde şekillendiriyorum. Şekil vermesi de çok kolay ve çok eğlenceli. Hiçbir şekilde yapışma, yırtılma vesaire yok gördüğünüz gibi. Kesmiş olduğum hamurları iki ucundan tutarak birazcık çekiştirip boyunu uzatıyorum. İki yönünde zıt tarafa olacak şekilde kıvırıp düğüm atar gibi kapatıyorum. Hepsi bu kadar. Tüm hamuru bu şekilde tamamlayıp yağlı kağıt sermiş olduğum bir fırın tepsisine diziyorum. Açmaları şekillendirip tepsiye dizdikten sonra geldik yine çok önemli bir kısma. Oda ısısına gelmiş olan bir şişe sade sodayı tüm hamurların üzerine dökerek pay ediyorum. Sodayı dökmeden mutlaka oda ısısına gelmiş olmasına dikkat edelim. Aksi takdirde hamurumuzu kabartmayacak, aksine havasını söndürecektir. Bu şekilde sade sodayı tüm hamura boşaltıyorum. Piştiğinde ne demek istediğimi göreceksiniz. Hamur böyle pofidik pofidik pof pof kabaracaktır. Bu şekilde üzerini kapatıp yaklaşık 20 dakika kadar oda ısısında beklemeye bırakıyorum. Bu kadar beklemesi yeterli. Tepsinin tabanında kalan fazla suyu alıyorum artık.
Hamuru yoğururken ayırmış olduğum bir tane yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı sıvı yağ damlatıp karıştırdım. Tüm hamurların yüzeyine güzelce sürüyorum. Herkes fırınını tanır. Herkesin fırınının pişirme süresi, derecesinde bile farklılık olabiliyor. Lütfen kontrollü ve dikkatli olarak fırınımıza göre derecesini ve dakikasını ayarlayıp pişirelim. Benim fırınımda 180 derecelik fırında pişirdim. Alt üst ayarı açık. Bakın bu şekilde çok güzel kabardı ve kızardılar. Birazcık ılındıktan sonra sizlere hemen iç kısmını, dokusunu nasıl tel tel ayrıldığını, yumuşacık pofidik olduğunu göstermek istiyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. İsterseniz bu açmaları bol bol yapıp güzelce soğuduktan sonra hava almayacak şekilde poşetleyip dondurucuda istediğiniz kadar muhafaza edebilirsiniz. Tüketmek istediğiniz zaman çıkartıp birazcık çözündürdükten sonra ısıtıp taze taze tüketebilirsiniz. Altı da üstü de nar gibi kızarmış gördüğünüz gibi. Ben her ne kadar sıksam da tekrar eski formuna geliyor. Yumuşaklığını görüyorsunuz. Birazdan sizlere içinin nasıl iplik iplik olduğunu da gösteriyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Mümkün olduğunca tüm detayları sizlere anlatmaya çalıştım. Yine de aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Yeni tariflerde görüşebilmek dileğiyle sağlıcakla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.